Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralar, airdroplar ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. Son zamanda paylaştığımız Ninja Swap videosuna bir hayli ilgi gördü. Bu ilgiden dolayı birkaç mesaj da aldık tabii ki. Piyasanın bu durumda olmasına rağmen Ninja Swap bize biraz e, merhem gibi geldi. Çünkü hem airdrop programı başlattı hem de bir borsa olduğu için, merkeziyetsiz borsa olduğu için paramızı da geri alabileceğimiz bir ihtimalimiz de var. O yüzden Ninja Swap biraz içimizi rahatlatsa da bazı arkadaşlarımıza yetmedi ki yetmemesi de lazım çünkü kazanmanın sınırı yok tabii ki. Ama yine de her türlü bu işler riskli oluyor. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama kazanan oluyor gayet. Kaybeden de olabilir. Kaybeden de üzülmesin. Kazanacağı yollar çıkacaktır elbet. Şimdiki videomuzun konusu yine bir swap borsası. Yani bir merkeziyetsiz borsa. Bu swap borsasına gelin bir bakalım. Swap borsamızın ismi ThunderSwap. ThunderSwap'ın ana sayfasında bizi bu karşılıyor. İlk dikkatimi çeken buradaki I F O. Oni Exchange şeklinde bir I F O başlatmışlar. Bu Oni Exchange'e bir bakmak istiyorum. Ve ilk defa bir I F O paylaşmışlar. Bu I F O'nun da yarısını satmışlar. iki yüz altmış bir B N B satmışlar. Bence gayet iyi. Çünkü bu I F O ilk başta kurulan böyle swap borsalar için kolay bir şey değildir. Güzel bir reklam olması gerekiyor. Ama yarısını bilene tamamlamışlar. Bence gayet iyi. I F O olduğu için direkt Thunder'la alınması gerekiyor. Thunder'la alınıyorsa mesela bakmamız gerek. B N B ile alınıyormuş. B N B ile alınması daha iyi. Zaten Binance Smart Chain'i kullanıyoruz. O yüzden B N B ile alınması daha mantıklı. Şimdi ticaret kısmına gelmeden önce farm kısmına bir gelelim. Farm kısmında Thunder B N B, Thunder Boost şeklinde yüksek yıllık getiri oranı veren iki tanesi var. B N B Boost da var. Ee, yine Thunder kazanıyorsunuz. Bu aşağıdakilerin isimleri yanlış yazılmış. Thunder Boost yazıyor. Ama burada B S C Scan'e geldiğimiz zaman Cake L P olduğunu görebiliyoruz. Yanlış yazılmış. Buranın düzeltilmesi lazım. Bulut havuzlarına bakalım. Burada sadece bir coin koyuyoruz ve yıllık getiri oranını görüyorsunuz zaten. bin dolar koyarsak günde üç tane Thunder kazanabiliyoruz. Ve işte Boost koyarsak günde iki Thunder kazanabiliyoruz. Böyle böyle aşağıya doğru gidiyor. Toko Crypto hatırlarsanız Binance'da dağıtılmıştı. Onun da var. Onun da aynı şekilde bir tane Thunder veriyormuş. bin tane bin dolarlık Toko Crypto stake edersek eğer. Fırtına havuzlarına bakalım. Fırtına havuzları da buraya kendi projeni uygulamaya çalışıyorsun. Mesela buraya Torch havuzu açmaya çalışmış bir kişi ve bitmiş. Tabii ki bitecekti. Burada birçok oyun var. Bu oyunların hepsi beş altı tane oyun var. Bu oyunlardan mesela hepsini teker teker tanıtmayacağım ama hızlıca anlatacağım. on dakikalık geri sayım var. Tornado kasırga denilen oyunda on dakika bitene kadar kimse bilmiyor tabii ne zaman bittiğini. O bittiği an işte en son yatıran kişiye şu kadar tornado mesela yatırıyorsun. Sonuncu sensin. Yarım tornado belki geliyordur, belki gelmiyordur, bilmiyorum. En son sen yatırırsan yani şansına bütün bakiyeyi sen kazanıyorsun. Gök gürültüsü çarkı da buradan bir tane renk seçiyorsun ilk başta. Mesela bunu seçersek ne kadar ödül getirecek falan. Bunlara bakabilirsiniz. Piyango, buradan bilet alabiliyorsun. Bilet sonraki satış için. Yani on bir Mayıs'ta bilet almaya başlayabiliyoruz galiba. Burada önceki geçmişte kazananlara bakalım. yüz on iki Thunder şey varmış. Havuzda ödül varmış. Kazanan numarası da buymuş. Rastgele biletler alabiliyoruz. Biletleri mesela bir tane de alamıyoruz. Birden fazla alabiliyoruz. Referans kısmına gelelim. Arkadaşlarımızdan yüzde iki kazanacakmışız. Yağmur çiftliklerinden bulut havuzlarımızdan her toplandığında geri aldığında ödül olarak. Yani siz mesela buradan e, hasat ettik. Bu hasat ettiğimiz zaman bizim arkadaşımıza yüzde ikisi gidiyormuş. Daha fazla oyun, zar oyunu, yazı tura oyunu, bunlara işte kolay oyunlar bakarsınız. İlanlara. Bunlar da şöyle mesela bir coin'in fiyatını veya grafiğini incelemek için CoinMarketCap var biliyorsunuz. CoinGecko, DappRadar, ondan sonra Astroler, DexGuru da aynı şekilde. Bunları da aynı şekilde ilanlarını vermişler. Orada bulunuyorlar. Daha fazlaya baktığımız zaman dokümanlara falan bakabiliriz. Ve burada önemli olan burası HashEx denetiminden geçmiş. TechRate denetiminden geçmiş. CertiK denetiminde şu an. CertiK denetiminde olması gayet iyi. CertiK denetiminden onay aldığı an güvenilir bir coin olmuş oluyor. Şimdi burada roadmap'ine bakalım. Roadmap'te şu an tiklenmiş olanlar yapılmışlar. Mesela CertiK Progress diyor. Yani daha onaylanmadı ama onaylanacak ve Hedgecon denilen bir tane güvenlik şirketi var. Bu güvenlik şirketi de sırayla gelecek. Listinglere bakıyoruz. Burada coinlerin görüntülenmesi için yapılan listingler. İşbirliklerine bakıyoruz. Beefy Finance, Beefy'yi hatırlıyorsunuz. ApeBoard, DeFiPi, Jedi, yani bu Star Wars'taki Jedi Yield, bunu biliyorum. Ve IndaSwap in Progress diyor. Investor ve partner forumları. Bu en aşağıda görünüyor. Partner forumu. Ama bu partner formu şey, coin çıkarmak isteyenler için Thunder'ın içinde. Investor feedback'i bilmiyorum. Bu galiba bizim yapabileceğimiz bir geri dönüş. Yani bug falan varsa. Yani bu havuzdaki bug'ı mesela söyleyebiliriz. Investor feedback'teki. Marketing ve advertising. Bu işte reklamlar için yapılan bir şey. Social contest.
Bu da işte tactical ama dediğimiz istediğin her şeyi sorabilirsin tarzında canlı yayınlar falan, onlara daha geçmemişler. Yani birçok şeyin tikli olduğunu zaten görebiliyoruz. Buradan da contracts'a bakabiliriz. Burada mesela MasterChef denilen bir şey var. Bu MasterChef olayı da on iki saatte bir biriken Thunder'ların yüzde ellisini yakıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Böylelikle Thunder'ın ileriki seviyelerde değerinin koruması amaçlanıyor. Şimdi ThunderSwap'ı bir cüzdanımıza ekleyelim. Cüzdanımıza eklemek için ne yapıyorduk? İlk başta ThunderSwap'ın buradaki kontrakt adresini alıyoruz. Kontrakt adresini aldık. MetaMask'ımıza geliyoruz. Meta, MetaMask'ımızda hatırlarsınız aşağıda jeton ekle kısmı var. Jeton eklenmiş aslında ama tekrardan göstereyim. Jeton ekle, özel jeton, bu kontrakt adresini yapıştırdığım zaman jeton çoktan eklenmiş diyor. Thunder'ım var yani. Şimdi bugün yapacağımız şey yüz boost ve yüz Thunder buraya ekleyeceğiz. yüz Thunder değil de yüz dolarlık bir Thunder ekleyeceğiz buraya. Şimdi ilk başta trade kısmına gelelim. Trade kısmında B N B'mizle Thunder alacağız. Buranın sesini unutmuşum. B N B'mizle Thunder alacağız. Thunder'ımızı alalım. sıfır nokta on altılık Thunder alacağım. Yaklaşık yüz dolara tekabül ediyordur. Swap'ı onaylayacağım. Fee'mizi de görüyorsunuz zaten buradan. Çok ucuz. Ethereum tabanındaki coinler gibi değil. Tenset almıştık. Tenset'ten çok güzel karımızı ettik. Ama yine de o Tenset'e yetmiş dolar veya seksen dolar fee ücreti ödedik. Üzücü ama karımızı ettik. Tekrardan satarken de bu kadar bir fee ücreti ödemek tekrardan üzecek. Ama yapacak bir şey yok tabii ki. Tenset'in biraz fiyatlanmasını bekliyoruz. Evet, Thunder'larımızı almış bulunmaktayız. Şimdi liquidity kısmına geleceğiz. Add liquidity diyeceğiz. Burada birleştirmek istediğimiz mesela ne var? Thunder Boost birleştireceğiz biz. Elimizdeki Thunder'ları, elimizdeki Boost'ları alacağız. Burada max diyelim. altmış dokuz Thunder'la yüz tane Boost'u birleştireceğim. İkisini de onaylamam gerekiyor herhalde. on altı cent vererek. İkisini de onayladıktan sonra supply diyeceğim. Bunları birleştirmiş olacağım. Thunder Boost L P tokenim olmuş olacak. Yani ikisini birleştirip tek bir coin elde etmiş olacağım. Tek bir coin'i de farmlayacağız ve ne kadar kazandığımızı göreceğiz. Ve ilerleyen vakitte belki çıkıp sadece stake de yapabiliriz. Çünkü stake olunca daha garanti oluyor. Mesela boost stake varsa eğer boost stake yapabiliriz. Öyle daha iyi olmuş olur. Yaklaşık on beş dakikadır bekliyorum. Boost'un ve Thunder'ın onaylanması biraz uzun sürdü. Ben de bekleyemedim açıkçası ve gittim telefondaki MetaMask uygulama-, uygulamasından browser'a girdim. Oradan tekrar denedim. Orada da aynı şey oldu. Tekrar bir ücret istedi ve en sonunda biraz beklemenin ardından onaylandı Thunder ve Boost. Neden geç onaylandı bilmiyorum. Şimdi biz bunları birleştirelim. Tek bir coin elde edelim. yetmiş tane Thunder'ımla yüz tane Boost'umu birleştirdiğim zaman bana seksen iki tane Thunder L P verecek. Ben de bunu onaylıyorum. seksen iki tane Thunder L P'yi bekleyeceğim. Şimdi inşallah bu sefer Bu uzun sürmez en azından. Onaylamayla alakalı bir şey değil sonuçta. Yine iki üç dakika bekledim ve onaylandı. Gördüğünüz gibi onaylandı. Şimdi burada Rain Farms kısmına geliyoruz. Rain Farms kısmında Thunder Boost L P'yi görüyoruz. Burada ilk başta kontratı onaylayacağız tekrar. Tekrar beklemeye alacak büyük ihtimal bizi. Bekleyelim. Tekrar bekleyelim. Bu sefer hızlı onaylandı. Bir dakikada onaylandı. Şimdi stake diyeceğiz. ThunderBoost L P'mizden seksen iki tane var. seksen iki taneyi onaylıyorum şu an. Onayladım. Bakalım işlemi bittikten sonra karımızı falan bir hesaplayalım. Evet, stake'imiz de oldu. Şu an stake'imizde iki yüz dolarlık bir stake'imiz var. seksen iki nokta yetmiş birlik bir stake yapmışız. Detaylara baktığımız zaman buradaki detaylara beş yüz bin dolarlık, üç yüz doksan sekiz bin dolarlık, elli iki bin dolarlık, e, havuzlarını görebiliyorsunuz. İçeride ne kadar var görebiliyoruz. yüzde seksen dokuzdu. Biz içeriye iki yüz dolar koyduk. Yani bunun beşte biri olmuş olacak. Bunun beşte biri, yani günlük yaklaşık bir seksen civarında Thunder gelecek. bir seksen Thunder'da ne kadar olmuş oluyor? bir seksenle bir kırk beşi çarparsak eğer günlük iki buçuk dolar bize para gelmiş olacak. on günde yirmi beş dolar ve otuz günde yetmiş beş dolar gayet iyi bence. otuz günlüğe baktığımız zaman zaten bunu beşe bölmemiz gerekiyor. üç yüz otuz altıyı beşe bölelim. altmış yedi nokta iki. altmış yedi nokta iki o zaman da Thunder'ın fiyatı bir kırk olmuş olsa altmış yedi nokta ikiyi bir virgül kırk ile çarparsam eğer doksan dört dolar bana gelmiş olacak bir ayda. Yani gayet mantıklı. Böyle giderse eğer zaten gayet güzel olmuş olur. Ve en önemlisi zaten burada CertiK'in güvenlik aşamasından geçebilmesi. CertiK'in güvenlik aşamasından geçtikten sonra yatırım tavsiyesi olmamakla beraber değerlendirebilirsiniz. Bunların onaylarının gayet önemli olduğunu da biliyoruz. Yani CertiK onayı gayet önemli. CertiK onayı birçok coin'de önemli. O yüzden bu coinlere dikkat etmeye çalışıyoruz. Böyle swap borsalarına dikkat etmeye çalışıyoruz. Ninja'da CertiK onayı yoktu. Ninja yine de ilerleyen vakitlerde CertiK'in onayını alabilir. Zaten yeni olduğu için hiçbir proje, e, hiçbir güvenlik sisteminden onay almadı. Ama ilerleyen vakitlerde zaten geliştirici ekibinde aynı şekilde programcı olduğunu düşünürsek ilerleyen vakitlerde yapabileceklerini düşünüyorum. ThunderSwap videomuz da bu kadar da. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız. Ve bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.